Atatürk'ün kurduğu Türkiye'nin köklü eğitim kuruluşlarından Türk Eğitim Derneği T E D, Hatay'daki yeni okulu T E D İskenderun Koleji ile kapılarını açtı. Okul özellikle deprem bölgesindeki başarılı ancak maddi imkanları sınırlı öğrencilere burs sağlayarak eğitimde fırsat eşitliğini güçlendirmeyi hedefliyor. Arsuz'daki kampüste düzenlenen açılış törenine Dörtyol Kaymakamı Mehmet Keklik, Hatay Milletvekili Kemal Karahan, T E D Genel Başkanı Selçuk Pehlivanoğlu, Arsuz Belediye Başkanı Sami Üstün, Dörtyol Belediye Başkanı Bahadır Amaç, kurum temsilcileri ve çok sayıda veli katıldı.
Saygıdeğer misafirlerimiz.
Açılış kokteyl sonrası saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başladı. Ardından T E D'in tanıtım filmi izlendi.
Tarihinde Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde birinci Büyük Millet Meclisi'nin toplandığı tarihi binada hayat buldu.
Kurucu Müdür Nihan Yücelen okulun misyonunu şu sözlerle aktardı.
Bir okulun kapılarını açmıyoruz. Bir geleceği filizlendiriyoruz. Atatürk'ün fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller idealini Hatay'ın bereketli toprağıyla buluşturuyoruz.
Kurucu Kadircan Karakayalı, T E D'in Türk devriminin aydınlanma idealini taşıyan önemli bir kurum olduğuna dikkat çekerek açılışın bölge için bir umut ve vizyon başlangıcı olduğunu söyledi.
Sadece bir okul açmıyoruz. Geleceğe dair büyük bir umudu, güçlü bir vizyonu ve nesiller boyu sürecek bir eğitim yolculuğunun başlangıcını kutluyoruz. Bu okulun hayali en başından beri yalnızca bir bina yapmak değildi. Amacımız bu şehre değer katacak, Atatürk'ün gösterdiği çağdaş eğitim yolunda ilerleyecek, akademik donanımı kadar insani yönü de güçlü bireyler yetiştirmekti. Bugün gördüğünüz her detay arkasında büyük bir emek, inanç ve fedakarlık barındırıyor. Ayrıca bu yolculukta her zaman yanımda duran, desteğini hiçbir zaman esirgemeyen aileme özellikle sizlerin huzurunda teşekkür etmek istiyorum.
T E D Genel Başkanı Selçuk Pehlivanoğlu, T E D'in hiçbir ideolojinin uzantısı olmadığını belirterek eğitimde fırsat eşitliği vurgusu yaptı.
doksan sekiz yıl önce tüzüğümüz yazıldığı zaman Gazi Mustafa Kemal Atatürk tüzüğümüzü inceleyip son düzeltmeleri yaptırdıktan sonra Cumhurbaşkanı'nın himayesini almış. Yani Türk Eğitim Derneği bir sivil toplum örgütü olarak ülkenin Cumhurbaşkanı'nın her zaman himayesinde olan bir kuruluştur. Ve altına bir madde yazdırmış. Dikkatinizi çektim bilmiyorum. Bu cemiyet siyaset yapmaz.
Bu cemiyet siyaset yapmaz, çok önemlidir. Duruşu vardır, ilkeleri vardır ama bir siyasi partinin veya bir siyasi e, görüşün uzantısı değildir. Tek bir gayesi vardır, bu milletin kutsal olan evlatları. Ayrıştırmadan, bölmeden, zihinsel bölünmeye uğratmadan, değerleriyle ve ilkeleriyle, yani gelecekle gele, gelenekle gelecek arasında köprüyü oluşturacak bir eğitim sistemi kurmak.
Arsuz Belediye Başkanı Sami Üstün, Hatay'ın çok kültürlü yapısına ve eğitimin birleştirici gücüne dikkat çekerken, Dörtyol Kaymakamı Mehmet Keklik, TED'i gelecek projesi olarak nitelendirdi.
Kıymetli misafirlerimize de hizmet etmek amacıyla ilk gününden bugününe birlikte yürüdüğümüz bu yolda bugün bu güzel okulumuzun açılışında bir arada olmanın verdiği gururunu yaşıyorum. Ben de bir öğretmen olarak elbette ki bu bölgenin temsiliyeti gereği bugün belediye başkanıyız ama nihayetinde Allah ömür verirse bundan sonraki hayatımızda siyasi temsiliyetimiz sona erdiğinde bir öğretmen olarak yine aranızda olacağım.
Bugün burada resmi bir görev dolayısıyla bulunmuyorum. Burada bulunmamın en önemli sebebi yaklaşık yüz yıldır ülkemizin en önemli, en köklü eğitim kurumlarından birisi olan Türk Eğitim Derneği'ne duyduğum gönül bağıdır. Bu hususunda burada altını çizmek istiyorum.
AK Parti Hatay Milletvekili Kemal Karahan ise okulun bölge için stratejik öneme sahip olduğunu belirtti.
Bir ülkenin en büyük zenginliği şüphesiz ki insan kaynağıdır. Petrol olur, ne bileyim maden kaynaklarınız olur, her şeyiniz olur ama yetişmiş insan kaynağınız yoksa bunların hiçbir anlamı yoktur. Çünkü bir ülkeyi kalkındıracak olan, zenginleştirecek olan yetişmiş insan kaynağıdır.
Program, bale, zeybek gösterisi ve öğrenci korosunun sahne aldığı etkinliklerle devam etti.
Kalmadı cebimde pek bahane. Kararlıyım bu kez verirseniz müsaade.
Protokolün kurdela kesimiyle okulun resmi açılışı gerçekleştirildi.